Zaten. <laughs> Onun kanalında şuraya.
Ben bir kapıyı kapatayım.
Neyse.
Neyse, evet. Ne anlatacağım arkadaşlara?
Bugün sizinle
Yeni serime geldiniz, Balon Kızı serisine.
kardeşim, aynen balon kız benim evim. Bak şundan saldırmayın. Yematı saldırmayın da yaratıcı işte işte Yematı sıfırda saldırıyor. Televizyon, bilgisayar. Burası balon kızı benim.
Benim evimi göstersene.
Kardeşim yağmuru kapatır mısın?
Benim evimi göstersene onlara.
Kardeşim ki aynı şey. Aynı kendisi. Umarım kırılmamıştır bir yere. Orası da böyle.
Geliyorum yanına göstereceğim.
Ay. Tam üst, üste gitmeyeni kapattım.
Ne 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 ne. Ne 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 ne.
İşte buralarda olmuyor. Ben de kardeşimle iki, ikisi de en şey koydum.
Geldim ve ben.
Yani evet ikisi de.
Ben geldim. Şimdi bak kardeşim.
E kardeşim arabalarım nerede benim? İk, bak ikisi, ikisi de elmas verdim ya.
Ne istiyorsunuz şunlardan, ne istiyorsun?
Tabii ki de şu. Ay, yok. Şu gri, evet, askeri araç. Askeri çok seviyorum.
Benim zaten mekanım var şu ileride, yani daha yapım aşamasında.
Bir dakika.
Oraya gelecekti, oraya gelirsiniz artık ne alacaklar.
Tamam.
Burada bazı arabalarım var.
Tamam.
Şu arabayı alın.
Al sana para vereyim. Dört, dört blok. Dört elmas blok. Neredesin?
Geliyorum gizli bölge işi. Mekanımı görme.
Tamam, görmeyeyim. Şöyle. Buyurun parasını dört blok.
Geldim.
<gasps> Oo, mükemmel.
Dört elmas blok karşılığında güzel bir para aldım.
Uy.
Bu arada arabanız bozulabiliyor yani.
Uy.
Bozulabilirse tamir için de para vereceksiniz bana.
Yalnız tam birkaç T L?
Tamiri dört elmas.
Dört elmas mı? Tamam.
Dört elmas bloktan iyidir en azından.
Ay. Niye araba böyle gitti? Güzel yavrum. Kendini iyi hissetmen lazım. Oyun da donuyor arkadaşlar, özür dileriz.
Bu modlu Survivor gibi değişik bir tane mod yaptım.
Şöyle. Şöyle.
Arkadaşlar bu modları ben ekliyorum.
Tamam.
Ama siz inşallah seversiniz.
Niye bu böyle donuyor ya?
Donar ya, donar donar.
Ay donar derken niye böyle duruyor?
Aa.
Arkadaşlar video depolama yüzünden giderse özür dileriz. Evet artık şu sesi durdursam. Çok sevdim bu arabayı. Şimdi balon kız için şuraya tarla yapacağım demişti bana.
Balon kızla da siz iyi arkadaşsınız ha.
E ne olmuş? Senin arkadaşın yok mu?
Var. Ters maske. Nasıl da kanın.
Aa.
Maskeyle yakında arkadaş olur muyum lan? Yok kesin o beni almaz var ya.
Or benden ona selamlar. Kanalını da bulabilirsiniz. Linkini koyarım.
Benim kanalım mı?
Hem seninkinin hem de ters maskeninki.
Ters maskeninkini niye koyuyorum?
Niye?
Tamam hadi koy koy.
Neyse ters maske yazın çıkar zaten. Bir de onun öyle komiklik yapan arkadaşı balon kafa.
Balon kız gibi aynı bizimki gibi. O da zaten kardeş ya değil mi?
Balon kafa. Ne? Ne kardeş?
Balon kızla balon kafa kardeş. İşte arkadaş.
Niye? Bakın şimdi iki tane koyuyorum. Bunu buraya koyayım. Bunu buraya koydum arkadaşlar. Bu biraz daha iyi oluyor. Yani biraz daha büyük. Yine şunları alıp böyle koyuyorum. Sonra bunları alıp şöyle koyarsam. Galiba hiçbir alt koyamıyorum bilmiyorum.
Bakalım bittikten sonra buraya geleceksin tamam mı? Neydi?
Aa dur. Ben niye hemen başladım hemen.
Bölgem bittikten sonra.
En önemli şey olarak şuradan su alacağım. Ama bir de şuraya bir kat daha gitmek istiyorum. Ama bu sefer
Arkadaşlar benim kanalımdan Balon Kız serisini izleyebilirsiniz ama tabii ki bilmiyorum ne zaman atacağım, yani ne zaman Balon Kız ile video çekeceğimi bilmiyorum. Balon Kız ile video çektiğimde zaten atacağım arkadaşlar.
arkadaşlar kardeşimin telefonundan da atması çok zor.
iki yüz saat sürüyor.
Aynen. Keşke sürmese beyefendi. Bana atsan da videoları denesen denesen. Bir deneyişte atılmıyor ama iki, üç, beş deneyişte. Oo, oo, ne geziyorsunuz? Bombaları hiç sevmiyorum. Tam seviyorum da çok şey yapıyorlar ya.
Tükürüyorlar kapına.
Ee, Sakar bebek.
Fu yapıyorlar. Fu. Sakar gibi.
Tabi bu videoyu izleyenler umarım Bay Doktor'u biliyorlardır. Hatta ne Bay Doktor'u ya, ters maske. Ay ters maske diyorum. Minecraft evi falan filan. Interminal.
Zaten ters maskeyi biliyorsanız onları da bilirsiniz.
Aynen. Onların şeylerine benzetmeye çalıştık ama tabii evler dışında.
Evler benzemez, benzemiyor da tabii.
Tamam evler başka değişik ama. Şuraları şöyle yaparsak. Şöyle giden bir yer var mı? Çok donuyor evet. Neyse bu şuraları sonra yaparız.
Donuyor çünkü ben burada üç yüz tane blok aynı anda kırıyorum. Şimdi niye kırıyorum diyeceğim. Şey yapıyorum bakalım neydi.
Şu an
Biraz büyük olsun, güzel olsun değil mi? Çünkü bir sürü araba modelleri koyacağım için.
aynen.
Benim kanalımı açıklama kısmında bulabilirsiniz.
Neyse buraya da sonra geliriz.
Kardeşim Balon Kız'ın kanalı olsun mu?
Olmaz.
Neden?
Ya şimdi iki saat arkadaşlar nasıl konuşacak? Chatten yazdım mı? Nasıl yapacağız?
Şimdi burayı Oo güzel. Tam istediğim boşluk oldu. Şimdi bir kısım bura böyle olacak. Bilinmeyecek. Bilinmeyen çukurlar serisi yapacağım. O yüzden burayı yapacağım. Birinde hediye, birinde kötü şeyler olacak.
Büyük şöyle yeter mi kardeşim?
Yeter yeter.
Biraz daha büyüteyim mi yoksa?
Ben de ne yapacağım? Alt katta araba olsun. Üst katta da kasiyer falan.
Yo, alt, alt katta dört modelleri.
Allah.
Yukarıda da hep aynı arkadaşlar, bu arada hep aynı araba satmayacağım. Başka arabalar da satacağım. Mesela Ferrari olabilir.
Aynen iyi olur öyle.
C S G O yok, o değil. Onu C S G O değişik bir tane şey var. Onu da kullanabilirim. Yani ben biraz fazla araba satıyorum. Balon kuzu keklersem var ya. Abi bir şey diyeceğim.
Keklersen mi? Falan kıza sahte şey elmas versene. Bak.
Kesin o da suya suya sokup çıkardığında balon kız elması olacak değil mi?
Evet. Şimdi kardeşim senle bir yarışma yapacağız.
Ne yarışması?
Ama nereye gideceğine ben karar vereceğim. Belki ikisinde de iyi bir şey. Belki ikisinde de kötü bir şey olur. Onu yazsam. Neyse bir şey yazmak burada. Gel bakayım. Gel gel gel. Ama lazım.
Gel
İlk önce ben seçeyim mi? Boşları. Şu an gözlerimi kapalı yaptım çünkü.
Geldim.
Şimdi hayatta kalmaya geçir bizi.
Tamam.
Ben gözlerimi lam aldım, bir şey mi aldım? Tur, çukur açtım açtım durdum. Ne yaptığımı şu an bilmiyorum.
Ben sağ, ben sola gidiyorum.
Hayır ya, durur musun bir?
Balık var burada.
Ya hemen gir demedik ya sana.
Ben nasıl çıkacağım şimdi? Boşundan kim? Kız.
Abi ya.
Ne giriyorsun sen?
Şimdi
Ben buna gideceğim.
girmek istemiyorum. Sen girer misin?
Gir lan oraya.
Çünkü şimdi kardeşim sen bunu
Lan! Oğlum dünyanın başını da atmasın lan beni.
<laughs> böyle böyle yaptım. Bunu balon kıza da yapalım. Balon kız çok iyi çıkanlar ha. Evet, bu da bizim trollümüzdü. O yüzden ismini troll kız yaptım. Ne sanıyorsun?
Ne sanıyorum? Malsın sanıyorum.
Bak değilim.
Zaten malsın ki.
E, o zaman sanmayacaksın dostum. Hmm, bal kabağı mı? Normal tohum mu alsak? Uuu.
Nereye yaptık oğlum biz şimdi? Ben bir yanına şunu.
İşinden bakayım. Bir dakika, ben niye havuç
Ben ben benim
depolama alanına birazdan gidelim. Yani depolama alanı yüzünden birazdan kapan. Elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
spawn. Ha, spawn point'ini buraya aldım ben.
Tamam. Ben de alayım.
Kardeşim şu büyük. Bak evime büyük yeter mi?
Bakayım. Yeter. Al işte kardeşim, sen bana özel yapmadığın için spam. Yani sen beni ziyaretçi olarak yapmışsın.
Hemen ayarlayayım.
Ayarla işte. Yaptın mı?
Özel ayarladım seni.
Tamam.
Bütün komutlar işe yarar.
E yine olmuyor.
Ha dur be.
Neyse.
Tamam dur. Şimdi seni operatöre alıyorum.
Yine olmuyor lan bunu. Hı.
Şimdi dene.
Bakıyorum.
Oluyor mu?
Ah evet.
Oğlum ben buraya acaba kaç blok harcayacağım ya soruyu burada.
Sen bakın spawn point. Spawn point al.
Ben de aldım.
Günün sorusu. Balon Craft'ı izleyecek misiniz? Ya da bize böyle. Bak biz ters maskeden aldık ama bu böyle hırsızlık falan filan değil. Yani biz bunu kendi isteğimizle yaptık. Ona benzetmeye çalıştık. Biz örnek aldık sadece. Böyle hırsızlık olsun falan filan değil.
Yani kesin yorumlara var ya yazacaklar ki hırsız hırsız ters maske, ters maskeden aldın sen hırsızsın falan filan yani. Hırsızsın yazmazlar da sen ters maskeden çaldın falan filan derler mi acaba?
Bence derler.
Bence de derler. Ama ben demelerini istemiyorum ya.
Ben de.
Ben sizin için bir tane seri başlatıyorum.
Arkadaşlar ne yapacağım biliyor musun? Bunu yükler yüklemez balon kızla. Balon kızı ben almadığımı inandırmak için video çekeceğim. Ama kardeşim gelmesini istemiyorum. Çünkü bu balon kızla bana özel bir video olacak. Video gel, gelmene izin vermem lazım zaten.
Ama ben gelmeyeceğim.
Cim birim birim birim. Kardeşim bir dakika. Sen bu sen bu şeyin aynısını. Bir dakika. Kardeşim hani senin bir tane modun var ya.
Ne?
Yani bu dünyanın aynısını balon kızın şeyini yapabilirsin. Bana yapmıştın ya bir tane. Ben şehir yapmıştım. Onun aynısını kardeşim bu bir bu şehri aynı kopyalayıp kardeşimin şehrine, yani kardeşimin bölümüne yapmıştı.
Kopyalayıp şey yapmıştım değil mi bana bana?
Balon kızı da yapsın. Balon kız bu, bu şehre gelsin. O, yani neden böyle yapıyorum? Çünkü kardeşim bir anda gelebilir. Şuraya kafayı koyacaktık da kardeşim komuta koyacak. Evet.
Komutla koymayı deneyeceğim yani.
Arkadaşlar bu videoda yani kardeşime biraz troll yaptım. Dünyadan aşağı düşürdüm.
Ne? Ben de bunu trolleyeceğim.
Fazla troll olmadı ama bu videonun içinde şehrimizi güzelleştiriyoruz olur. Başka ne olur bilmiyorum.
Balon kızla video gelecek mi?
Bir videoda kardeşim mekanına gizlice sızmak. Peki.
Kanıma sızma. Sızarsan bütün arabalarımı görürsün. Ferrari olur, Bugatti olur, ne olursa olur. Ya Bugatti olmaz da.
Evet ben şu an arkadaşlar bu arabayla kardeşimi süreceğim. Yani ben şeyim, ben bu arabayı boş yere almadım gezmek için. Ben taksicilik yapacağım ya. Böyle her bir her bir yolda e, bir iki elmas alırım. Her bir yolda iki elmas. Demir de olur, zümrüt de olur. Altın da olur. Yeter ki olsun. Zengin olurum. <laughs>
Kömür olur mu?
Ne kömür be. Kömürden ne yaparım? Şu an istediğim her şey olur. Şu an mutfak yapacaktım da. Sonra da şey yaptım. Evet kardeşim geleceksin mi yanımıza? Gel bir oturak çay çek. Gel bir. İşinden bakayım.
Tamam.
Tamam sen oraya otur, ben karşıya oturacağım. O yüzden ayarlamıştım da neyse. Ya şu yağmuru kapatak bir bakayım. Dur ben kapatayım. Yaptım bile. Evet. Şimdi. Sen sen razı mısın?
Tamam bak şöyle şöyle şeyler yapacağız.
Şimdi sen razı mısın benim?
Ne?
Ee, her ta, bana kızla beraber buraları falan sürmemize. Hani sürmemize derken seni falan iş yerine götürmeye. Seni beleşe iş yerine götür.
İş yerimi öğreneceğiniz
Ya zaten bir...
olur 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 vallahi olur.
Aynen.
Ama Ben de biraz para kazanırım bu işten değil mi?
Aynen.
Bu arada arkadaşlar yaptım güzel olmuş mu? Bana nereye gidiyor?
Kardeşimle beraber yaptık. Tabii ben olmasam kardeşim çizemeyecekti. Böyle bana bakarak. Hem de ben evlerdeki mobilyaları düzelttim. Ne oluyor lan?
Kardeşim bak. Balon kız senin senin saçının mavi var ya. Artık onun kafasının rengini değiştirir miyiz?
Hayır, onun kıyafeti de şey.
He?
Onun kıyafeti de şey. Mavi.
Troll kız ha ha ha.
Evet, ismim Troll Kız. <laughs> Niye böyle?
Hadi ben mekana gidiyorum.
Tamam, sen gidebilirsin. Konuşmaya geldim sadece, lazım var mı diye. Allah ne olur ne olur. Evet şimdi kardeşim P U B G oynayacak mı?
P U B G mı?
He. Gel yok ben, ya da Minecraft oynayalım.
Yok.
Arkadaşlar kısaca size modları göstereyim. Şöyle şeyler var. Bak, en, en iyisi şu.
Arkadaşlar bu modları ne?
En iyisi şu. Kırmızı koltuk. Buna istediğin yere beleşe gidebiliyorum. Al al sana araba kardeşim. Bundan sonra sana araba almayacağım dermişim. Bu harika bir şey.
Arabalar benden sorulur bu bölüm. Bu seride.
Aynen. Arabalar kardeşinden sırlı. Neyse. Hadi gelin bakalım Minecraft oynayalım dermişim. Ben buraya Minecraft oynamak için mi geldim? Video çekmek için. Yine bir de buradan bir güzel <laughs> işte üzerinize gidiyormuşum. Şimdi bunları kırdım mı içinde Game Mode'dan bile alamayacağım bir şey çıkıyor. Bunların yumurtası var ama bunları
Batarya çıkıyor.
niye söylüyor? Ay bu çıkmadı. Neyse arayayım ben de. Arkadaşlar bak şimdi. Game, bunun içinden batarya çıkıyor. Yani şey neydi? Bir tane gitar gibi bir şey çıkıyor. Ama sadece bunda Game Mode'dan alsam bile çıkmıyor. Niye koymuyor? Aa doğru ya, zaten etrafta var bunlardan. Bu yumurtalardan. Gezdim mi buluruz. Ha bak.
Evet. Yazdı. Şaka şaka.
Yazmasın ha. Ay oyun fena döndü. Hayır bekleye basacağım. Bekleye bastım en azından. Hala oynuyoruz.
Oyundan ayrıldı yazdı.
Oyundan atıldın yazdı. Sen beni.
Ne? Yemin ediyorum oyundan ayrıldı.
Oyundan atıldı. Ya arkadaşlar bakın attı beni ya.
Atmadım. Oyundan ayrıldı yazdı bende.
Oyundan attı ya. Atıldın yazdı. Bakın çakala çakala.
Bak olmuştur bak.
Neyse arkadaşlar.
Oğlum bak. Bug olmuştur bak bak. Bak bak.
Neyse geri girsek mi?
Zıbap bak.
Neyse arkadaşlar öbür bölümde göstereyim. Bu videonun Bir dakika niye? Evet, bu da benim oyunumun donması. Böyle benim. Gide. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hızlı konuştum. Aa, yorum, yorum yazanları hemen okuyayım.
Nefeslen nefeslen.
Oyun bir de zengin çocuk var.
Tamam buldum.
Hmm. Bir de Mustafa Hurmacı mıydı? Aynen, Mustafa Hurmacı biri de var. Şimdi okudum. Aa, bir de bir şey var. İsmi pek hoşuma gitmedi gibi çünkü yani şey e, oyunların tanrısı var. O da arkadaşım zaten.
Kardeşimin de.
Neyse. Bu videonun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.